Hocam daha önce okullarda uygulanan keyfi bir yasak vardı. Başörtüsü yasağı vardı. Okul müdürlerinin gerek kendi inisiyatifleriyle velileri, öğrencileri içeri alması, gerekse de almaması. Şimdi bu e, yasak resmileştirildi, kanunlaştırıldı. Yani tabiri caizse bir nevi güvence altına alındı bu yasak. Şimdi bu yasakla ilgili eğer ki kendi inisiyatifleriyle okullara alan e, müdürler hakkında kanuni işlem uygulanacak, disiplin tarafı tarafından cezalandırılacak. Bu konu hakkında ne düşünüyoruz? Görüşlerinizi alabilir miyiz acaba?
Hocam Allah razı olsun, bunu dile getiriyorsunuz. Bizim gerçekten e, sıkıntımız had safhada. Ben de bir öğrenci e, velisi olarak bu işin daha iyile, e, iyileştirilmesini beklerken e, aniden böyle bir kararın alınmasına biz çok üzülüyoruz ve tepkilerimizi dile getiriyoruz ve kınıyoruz bu işi. Dolayısıyla bu e, alınan bu karar gerçekten ne ülkemize ne de halkımıza hiçbir fayda getirmeyecek. Aksine daha da e, zarar getirmesini düş, e, düşünüyoruz. Ve bunun bir an önce bu karardan e, geri adım atmalarını bekliyoruz.
Bu hükümetten yani ben kendim şahsi olarak hep iyimser o konuda baktım. Hep yani şimdi belki şartlar müsait değildir. Müslümanların oyuyla, belki başörtülerin oyuyla başörtüsü sorunu çözülecek şekilde başa gelen bir hükümetin e maalesef bu şekilde bir kararın altına imza atması hiçbir şekilde istediğimiz kadar iyimser düşünelim izahı olamaz. Biz hükümetten ciddi anlamda beklentimiz keyfine gelen konularda, istediği konularda üzerine nasıl gidiyorsa bu konuda da aynen hükümetin üzerine düşeni yapması ve başörtüsü sorununun o yasağının kalkmasıydı. Yani biraz önce siz de dediniz, ortada bir yasak yokken gerçekten bir şekilde yine kanunlar zorlaştırılıp o ön yargılar, kafalardaki yasaklar kırılıp okula bir nebze gidilebiliyorken e şimdi Anadolu Lisesi'ne gidemeyecek mi? Bir başörtülü bacımız Anadolu Lisesi'ne, Fen Lisesi'ne gidemeyecek mi? E bu ciddi anlamda insanı ürkütüyor. Artık Allah hidayet etsin ve bu yanlıştan tez zamanda dönmelerini de bekliyoruz. Çünkü ciddi anlamda bir skandal, Müslümanların oylarıyla gelen, Müslümanların başörtülerin ve bu sorunun çözümüne inanan kişilerin oylarıyla buraya gelen bir hükümetin böyle bir kararın altına imza atması ciddi anlamda insanı düşündürüyor. Artık dediğimiz gibi beklentimiz odur ki bu yanlıştan tez zamanda dönülmesidir.